Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Su damlası modeli olarak geçiyor ve şu şekilde göstereyim. Çok değişik, bebek örgülerine çok güzel giden bir model. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Bildirim zilini açarsanız eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Bir de şunu söylemek istiyorum. E, modelimizi sekiz ve sekizin katları olarak kuracağız. Artı ikişer ilmek kenara vereceğim. Yani sekizin katını artı dört ilmek. iki buradan iki buradan ekleyeceğiz. Ona göre siz de ne kadar ne yapmak isterseniz eğer o kadar atarsanız ilmeklerinizi iyi olur. Hep birlikte yapımına geçelim. İlmeklerimi attım ve şimdi ilk iki ilmeğimi haroşa olarak başlıyorum. İkisini haroşa yaptım. Bir ilmeğimi ters yaptım. Bir düz, bir ters, bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü yaptım. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, tekrar geriye attım. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç. üç tane ters, düz, ters olarak yaptım. İpimi geriye attım. Yine beş tane düzümü yapıyorum. iki, üç, dört, beş. iki ilmeğimi de haroşa olarak yine öreceğim. Yani kenar ilmeklerim olacak onlar. Arkasına geçtim. Yine ilk iki ilmeğimi haroşa olarak ördüm. İpimi öne aldım. Düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz arkasında. Gördüğümüz ilmeklerin yönüş, örülüş sırasına göre yapacağız. Evet. Ters, düz ve beş tane de ters. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Tersleri ters, düzleri düz yapalım.
Ön tarafa geçtim. İlk iki ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. Buradaki ters ilmeğimi yine ters olarak öreceğim. Bir düz, bir ters, bir tane kesim yapacağım. Evet. Bir düz ördüm. Yine bir kesim daha yapacağım. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, tekrar ters olarak yaptım. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir kesim yapıyorum. Bir düz ördüm. Tekrar bir kesim daha yaptım. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar geriye attım. Bir kesim daha yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar bir kesim daha yaptım. Yine sonki iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Arkasında yine düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Evet, bir sonraki sıramıza tekrar geçtik. İlk ikisini yine haroşa olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. Burada düz ilmeğimiz vardı. Bu düz, düz ilmeğimizin içerisinden beş tane ilmek çıkaracağız. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. Yönlerini değiştirdim ve üçünü birden kesiyorum. İpimi tekrar öne aldım. Bir tersimi ördüm, geriye attım. Buradaki düzümün içinden yine bir, beş tane ilmek çıkaracağım. iki, üç, dört, beş. İpimi tekrar öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. Geriye attım. Yönlerini değiştirdim ve üçünü birden kesiyorum. Tekrar öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. Geriye attım. Yine düz ilmeğimden beş tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar öne aldım. Bir tersimi ördüm ve tekrar ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Üçünü birden kesiyorum.
Yine burada son iki ilmeğim kaldı. Bunu da haroşa olarak örüyorum. Arkasında yine düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Kenardaki ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. İlmeğime bakıyorum, ters örgü. Geriye atıyorum, düz örgü. Buradaki arttırmaları da arkasında beş tane ters olarak örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Tekrar geriye attım. Bir tane düzümü ördüm. Ters ördüm. Bir düz ördüm. Tekrar buradaki arttırmalarımızın hepsini ters olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş. İpimi geriye attım. Bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Tekrar ön tarafa geçtim. İlk iki ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. Yine ilmeklerimi bir tane ters ördüm. Buradaki ilmeklerimi farklı bir işlem yapmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. Arkadan bir tane ters ördüm. Tekrar geriye attım. Bir düz, öne aldım, bir ters. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. Öne aldım. Bir ters, bir düz, tekrar tersimi ördüm. Arkasında yine düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Pardon. İki ilmeğimiz kenar ilmeği olduğu için haroşa olarak örüyorum. Arkasını tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Ön tarafına geçtim ve yine ilk iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. Tekrar geriye attım. Yine burada kesme işlemimi devam ediyorum. Bir kestim, bir düz ördüm, bir tane daha kestim. Aynı yönde kesilecek arkadaşlar burası. İlmeklerinizi ona göre alırsınız. Bir ters, bir düz, bir tersimi yine ördüm. İpimi geriye attım. Bir kesme işlemi yapıyorum. Bir düz ördüm. Tekrar bir kesme işlemi daha yapıyorum.
Öne aldım. Bir ters, bir düz, tekrar ters olarak ördüm. Burada bir kesme işlemi daha yapıyorum. Bir düz ördüm. Tekrar bir kesme daha yaptım. Bir ters, bir düz ve yine iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Ön tarafa geçtim. Örneğim de çıkmaya başladı artık. Ve yine ilk başta iki haroşamı ördüm. Bir tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Üçünü birden kesiyorum. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, pardon. Buradaki düzümün içinden beş tane ilmek çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. Tekrar geriye attım. üç ilmeğimi birden keseceğim. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Yine buradaki düzümün içinden beş ilmek çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeği çıkardım. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Tekrar geriye attım ve yine üç ilmeğimi birden keseceğim. Öne aldım. Bir tersimi ördüm. Tekrar geriye attım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi çıkardım. iki ilmeğimi de ters olarak, daha doğrusu haroşa olarak örüyorum. Ters demişim. Şimdi yine arkada tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Burada beş tane arttırdığım ilmeği de arkada ters olarak öreceğim. Ön tarafa geçtim. İlk iki ilmeğimi yine haroşa olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Tekrar geriye attım. Bir düz. Bir tersimi yine ördüm. Arttırdığım ilmekleri yine beş tane düz olarak örüyorum. Arkada da yine farklı bir işlem yapmayacağım. Bütün ilmeklerimi, yani düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim.
Düz ördüm, ters ördüm. beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine beş ilmeğimi düz olarak öreceğim. üç, dört, beş. iki ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Arkada yine dediğim gibi düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Ön tarafa geçtim. Yine iki ilmeğimi ördüm. Bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters ve iki ilmeğimi kesiyorum. Bir düz olarak ördüm. Bir tane daha kesme işlemi yapıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, tekrar ters olarak ördüm. Ve burada yine bir kesme işlemi daha yapıyorum. Bir tane düzümü ördüm. Bir kesme işlemi daha yapıyorum. İpimi öne aldım. Yine bir ters, bir düz, bir ters olarak ördüm. Tekrar beş tane ilmeğime geldim. İkisini birlikte ördüm. Bir tane kesme yaptım. Bir düz ördüm. Yine bir kesme daha yaptım. İki tane de düzümü yani haroşamı örüyorum. Arkasında yine düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Ön tarafa geldim. İki ilmeğimi yine haroşa olarak ördüm. Bir tersimi ördüm. Şimdi buradaki tek ilmeğimi beş tane arttırma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Tekrar geriye attım. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum ve üçünü birden kesiyorum. Evet, bir tersimi ördüm. Tekrar geriye attım. Düzümü yine beş tane arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. İpimi öne aldım. Tekrar bir tane tersimi ördüm. Geriye attım. Yönlerini değiştiriyordum ve üçünü birden kesiyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm ve burada yine arttırma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Geriye attım. Yine iki ilmeğimi yön değiştiriyorum ve bir tane kesme işlemi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde. Arkasını yine tersleri ters, düzleri düz yapacağız. beş tane arttırmamızı da arkada ters yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.